Vallahu yerzukuhu min haythu la yahtesib. Kıymetli Müslümanlar, Allah Teala bizlere rızkı hiç ummadığımız, beklemediğimiz, belki de hesabını bile edemediğimiz yerden o rızkı bize verir. Peki biz Allah Teala'dan bir rızık isterken nasıl bir duada, nasıl bir ilticada bulunmalıyız? Belki de Zekeriya Aleyhisselam gibi. Zekeriya Aleyhisselam veşte'ale ra'su şeybe. Allah'ım saçlarım kırardı, yaşım 100. İnni khiftul mevaliye min verai. Allah'ım bana bir evlat nasip eyle. Bu evladı ne mal için, ne mülk için, ne de birileriyle övmek için değil. Sadece benim vefatımdan sonra bu davayı, bu risalet davasını, bu tebliğ davasını götürebilecek bir evlat nasip eyle buyurdu. Ve Allah Teala ya Zekeriya inna nübeşşiruke bi gulamin ismuhu Yahya. Allah Teala Zekeriya Aleyhisselam'ı Yahya Aleyhisselam ile müjdeledi. İşte biz Zekeriya Aleyhisselam gibi bir ilticada bulursak Allah Teala bizleri hiç hesabını bile edemediğimiz yerden o rızkı bize verir.